Kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, ÖSYM çıkmış sınav sorularına üçgende açıların 3. videosuyla devam ediyoruz. Bu videomuzda ilk sorumuz 1998 ÖSS sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım. Şekilde DCA 15 derece, AB AC'ye eşit verilmiş, BD BC'ye eşit verilmiş. Yani yine gördüğünüz gibi ikizkenarlıklar var. BDC alfa kaç derecedir? Şekilde göstermeye çalışalım ki soruyu çözerken bizim işimizi kolaylaştırsın. AB AC'ye eşit olarak verilmiş. Evet, bir de BD'nin şöyle çift çizgi atalım, BC'ye eşit olduğunu söyledi. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. BD ile BC birbirine eşit olduğunda ikizkenar üçgende eşit kenarlar karşısında eşit açılar bulunuyordu. O halde DCB'de alfa olmalı. ABC de bir ikizkenar üçgende. O halde ACB açısının ölçüsü 15 artı alfa ise ABC açısının ölçüsü de 15 artı alfa olur. DBC üçgenine baktığınızda tek bilinmeyenle üçgenin iç açılarını oluşturabildik. Üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyorum ben. 3 alfa artı 15 eşittir 180. 3 alfa eşittir 180 eksi 15. İfadenin tamamını 3'e böldüm. 60 eksi 5. Buradan alfa 55 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. İkinci sorumuz 1997 ÖYS sorusu. Biliyorsunuz o yıllarda ÖSS ve ÖYS vardı. ÖSS bugünkü TYT'ye karşılık gelirken ÖYS de AYT'ye karşılık geliyor. Sorumuzda şöyle denmiş. Yukarıdaki şekilde ABC bir eşkenar üçgen. Biliyorsunuz eşkenar üçgenin bütün açılarının ölçüleri. Biliyorsunuz eşkenar üçgenin iç açılarının her biri 60'ar derece ve EC CD'ye eşit. O da soru üzerinde verilmiş. Buna göre AFE alfa kaç derecedir? ABC eşkenar olduğu için bakın 60'ları yazdım. 60, 60, 60. Şimdi dikkat edin, ECD bir ikizkenar üçgen. Dış açının ölçüsü 60 derece. İkizkenarların karşısındaki açılar birbirine eşit. İki içi topla öteki dışa hopla dediğim zaman bu eşitlerin de her biri 30'ar derece olmalı. FBD üçgenine baktığımızda 1, 2 içi topladım, öteki dışa hopladım. Yani alfa 30 ile 60'ın toplamı olur. O halde 90 derece olarak bulunmuş olur. Doğru seçenek E şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz 1997 ÖSS sorusu. Yukarıdaki şekilde BAC 120 derece, AB AC'ye eşit.
DB BE'ye eşit olduğuna göre AFD x kaç derecedir? AB AC'ye eşitmiş. İkizkenar üçgende taban açısını bulabilmek için ne yapıyorduk? 180'den tepe açısını çıkartıp 2'ye bölüyorduk. 180 eksi 120 bölü 2'den 30 derecedir. Yani şu eşit açılarımızın ölçüleri 30'ar derece olmalı. Bakın yine burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Onda da iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde şu açılar birbirine eşit olduğu için her birinin 15'er derece olması gerekir. Ters açıdan buranın da 15 olduğunu rahatlıkla görüyorum. Bakın 1, 2 içi topla öteki dışa hopla dediğimde de x'i 15 artı 30'dan 45 derece olarak bulmuş olurum. Doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Dördüncü sorumuz 1996 ÖYS sorusu. Soruda bir hata var. O hatayı göstermeye çalışalım. Şimdi önce sorumuzu okuyalım. ABC bir üçgen, D elemanıdır. BC demiş. ACD 4 alfa, CAD beta, ADB 5 beta, DAB 4 beta, ABD alfa, AD 12 cm, CD 9 cm olduğuna göre X kaç santimetredir? Burada arkadaşlar hemen şöyle soruya baktığımız zaman mesela CAD üçgeninde iki içi topla yani 4 alfa artı beta eşittir 5 beta olduğu için buradan 4 alfa 4 beta'ya, dolayısıyla alfa da beta'ya ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. ABC üçgenine baktığımızda ne var içeride? 4 5 alfa artı 5 beta, 5 alfa artı 5 beta eşittir 180. Alfa beta'ya eşit, isterseniz beta yerine alfa yazdığımızda 10 alfa eşittir 180. Buradan alfa 18 derece olur. Alfanın 18 derece olması, bakın beta'nın 18 olmasını, 4 alfanın 72, 5 beta'nın 90 derece olmasını gerektirir. Burada tabii ki 9, 12, 15 denilebilir. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Şu iki açının ölçüsünün biz 18, 72 olduğunda 90 oluyor burası ama 18'in karşısını verdiğimizde 9 olarak diğer kenar uzunluklarını bulabiliriz. Hatta bu 3, 4, 5 üçgeni biliyorsunuz. 3, 4, 5 üçgeninin açıları da tam olarak değil ama 37 ve 53 dereceye yakın. Yani bununla hiçbir alakası yok. Yani 9, 12, 15 üçgeninde bu açıları yazmamız mümkün değil. Bir üçgenin 3 tane açısının ölçüsünü verdiğinizde herhangi bir kenar uzunluğunu verirseniz diğer kenar uzunluklarını bulabiliyorsunuz. Hem 3 açının ölçüsünü verip hem de 2 tane uzunluk veremiyoruz. Dolayısıyla bu değerler tutmuyor. Trigonometriden yapsam mesela sinüs 18'i kullanarak işlem yapsam x'i farklı bir değer bulurum. O halde böyle bir soru olamıyor.
Zaten ÖSYM de o sene soruyu ne yapmıştı? İptal etmişti. Neden iptal edildiğinin anlaşılması için ben bu soruyu çözmek istedim. Arkadaşlar 5. sorumuz şöyle, 96 ÖSS sorusu. Yukarıdaki şekilde BAC A, ACD X, BCD 40 derece, BC eşittir CD, AB eşittir AC olduğuna göre X'in A türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bize AB ile AC'yi de eşit olarak vermiş. Şöyle onu da göstermiş olalım. Şimdi işlemlerimizi yaparak soruyu çözmeye çalışalım. Bakın bu bir ikizkenar üçgen olduğu için CD ile CB eşit olduğu için buranın 40 derece olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Bizden neyi istiyor? X ile A arasındaki bağıntıyı istiyor. BCD üçgenine baktığımızda şu açımızın ölçüsü de 40 40 80 yapar. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için geriye 100 kalır. X bu tarafta olduğu için buranın da 100 eksi x olması gerekir. ABC bir ikizkenar üçgen olduğu için şu açımızın ölçüsünün tamamı da 100 eksi x'tir. O halde burası da 60 eksi x olmalıdır. Şimdi üçgen iç açıları toplamından gidebiliriz. Bakın 200 eksi 2x eşit olduğu için artı a eşittir 180. Biz x'i yalnız bırakmak istiyoruz. 2x eşittir 180'i bu tarafa aldım. 20 artı a oldu. X eşittir. Her iki tarafı 2'ye bölersem 10 artı a bölü 2 olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Altıncı sorumuz şöyle, 1994 ÖSS sorusu. B elemanıdır OA demiş. Evet. C elemanıdır OD. OA ile OD'nin dik olduğunu üzerinde de göstermiş. BCD 124 derece olduğuna göre ABC X kaç derecedir? Soruyu üçgenin dış açıları toplamından yapabilirsiniz ama ben mümkün mertebe üçgende açı sorularında iki içi topla öteki dışa hoplayı kullanıyorum. Bakın 124'ün hemen bütünlerini bulabilirim. Buraya ben ne yazdım? 56 derece yazdım. Çünkü topladığım zaman doğru açı 180 derece yapıyor. Daha sonra da yine COB üçgeninde 1, 2 içi toplayıp öteki dışa hopladığımda alfayı rahatlıkla bulabiliyorum. Yani 56 artı 90 alfa eşittir 146 derece olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalı. 7. sorumuz 1994 ÖSS sorusu. ABC bir üçgen AB BD'ye eşit. Şöyle üzerinde gösterelim onu. AB BD'ye eşit göstermiş olduk. AC CE'ye eşit. AC de onu da şöyle maviyle göstermiş olalım. CE'ye eşit. Bunları gösteriyorum ki soruyu çözerken işim biraz daha kolaylaşır. EAD açısının ölçüsü 20 derece olduğuna göre BAC kaç derecedir? Şimdi ikizkenar üçgende eşit kenarların karşısındaki açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Onun için ABD üçgeninde şu açımızın ölçüsüne alfa dersem BAD ile BDA birbirine eşit olduğu için şu açımızın ölçüsü de ne olmak zorunda? Alfa artı 20 olmak zorunda. DAC'ye beta dediğimde AC CE'ye eşit olduğu için hemen CEA ile EAC birbirine eşit olduğu için burası da 20 artı beta oldu. Bakın bilinmeyenleri bir üçgenin içerisine toplayabildim. Benden neyi istiyor arkadaşlar? BAC açısının ölçüsünü istiyor. BAC açımızın ölçüsü 20 artı alfa artı beta. Yani bana alfa artı beta lazım. Alfa ile beta ayrı ayrı gerek yok. Onu da AED üçgenindeki iç açılar toplamından bulabilirim. Ne var üçgenin içerisinde? 20 var, 20 var, 20 var. 60 artı alfa var, beta var. Ve buradan alfa artı beta'yı ben rahatlıkla bulmuş oldum. Yani alfa artı beta 120 derece. Getirdim alfa artı beta yerine 120 yazdım. BAC açımızın ölçüsü 20 artı 120'den 140 derece olarak bulunmuş oldu. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet, 8. sorumuz 1993 ÖSS sorusu. ABC bir üçgen, P elemanıdır. BC PH dik BL, BAC 106 derece, APH 7 derece olduğuna göre PAC alfa kaç derecedir? Hemen baktığımızda şunu rahatlıkla görebiliriz. Şuranın 90 olduğunu görüyorsunuz. HPA üçgenine bakın. İki içi topla, yani 91, öbür içimiz 7 artı 7 eşittir öteki dışa hopla. Yani şuraya hoplayabiliyorum. Orada ne var arkadaşlar? 106 eksi alfa var. 106 eksi alfa. Buradan alfayı rahatlıkla bulabilirim artık. 106 eksi 97. 106'dan 97 çıkarsa alfa 9 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. 9. sorumuz 1992 ÖYS sorusu. ABC üçgeninde AH BC'ye dik, AD BD'ye eşit olarak verilmiş. BAH açısının ölçüsü ile DAH açısının ölçüsü birbirine eşit. Yani BAH'nin açıortayıymış AD. BAC açısının ölçüsü 100 derece olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen ACB açısının ölçüsü kaç derecedir? Hemen bize verilenleri kullanıp soruyu çözmeye çalışalım.
Evet, açıortayın ayırdığı açıları aynı harfle sembolize edelim. Alfa alfa diyelim. İkizkenar üçgen olduğu için ben şuraya da alfa yazabilirim. Bakın arkadaşlar, ABH üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgenin içerisinde 90 derecenin dışındaki 3 tane alfa var. 3 tane alfa 90 derece eşit olmalı. Alfa buradan 30 derece olur. Getirdik alfa yerine 30 yazdık. Burası 30 derece, burası 30 derece. BAC'nin tamamı 100 derece olduğu için şu açımızın ölçüsü 40 derecedir. Bu bir dik üçgen olduğuna göre soru işaretiyle sorulan yerde 90'a tamamlamalı. Yani 50 derece olmalıdır. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzdaki son sorumuz 1992 ÖSS sorusu. Şekilde verilenlere göre alfa açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Evet, soruyu elbette ki farklı yerlerden çözmek mümkün. İster üçgen iç açıları toplamından yapın. Bakın burada üçgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı da var. Örneğin şu üçgende dış açıların ölçüleri toplamından şu açıyı bulabilirim ben. 140, 100 daha 240, 360 yapabilmesi için şu açımızın ölçüsü 120 derecedir. Sonra da şu üçgenimizde iki içi topla, öteki dışa hopla diyerek alfayı bulabilirim. Yani alfa artı 120 eşittir 160 derece olmalı. Alfa 160 eksi 120'den alfa eşittir 40 derece olarak bulunur. Dediğim gibi fazla detaya girmeye gerek yok. İsteyen arkadaşlar çok daha farklı yerlerden çözebilirler. Bizim amacımız soruyu en kısa zamanda en kolay şekilde çözmek. Onun için çabalıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bu vesileyle üçgende açıların 3. videosunu da tamamlamış olduk. Bir videomuz daha var. İnşallah o videomuzla birlikte ÖSYM çıkmış sınav sorularının üçgende açılar sorularını ve çözümlerini tamamlamış olacağız. Ümit ediyorum ki faydası oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.